Bak bak nasıl daldı ya bak. Oo. <laughs> Ey yavrum, iyi de kalın da bir şey.
Aa, baksana ya. Aa, nasıl vurma ya?
Ne oldu sana? Yavaş sar. Kıyıdan zargana avına geldik arkadaşlar. Kamışımız 5.30 atarlı 2.10. Biraz uygun değil ama olsun. 30 gram bir zargana topu, arkasına 0.20 misina. Peşine bedene bir tane ipek. Bir tane de hemen arkasına bir ipek daha. Zulanın boyu yaklaşık 2,5 metre var. İki ipek arasında da yaklaşık bir 70-80 santim bir pay var. Bunda en önemli şey misinamız çok ince olacak. 0.20 misina kullanıyoruz. Yemli avda aynı o şekilde keza. Mini minnacık çapardaki iğneler işte. Bu topu atarken hızlı sarmanız lazım. İpekler arkasına V şeklinde iz yapacak. Yoksa vurmuyor. Oğlum gel bakalım buraya. Ha. Arkadaş da yemli atacak. Yemli yaptı. Evet, top arkası yemlide de bir tane zargan geliyor. Sağ sol yapıyor.
Sağ sol yapıyor reis.
Sağ solu kes.
Evet.
Önce ipekle yemlik zargana tuttuk. Sonra kuyruğunu kestik. Ha böyle bir parça aldı öyle. Onu taktı, aldı balığı. Ovaya. Balık kesti. Avımızı bitirdik arkadaşlar. Av bitti.